Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. 27. derse geldik. Bismillahirrahmanirrahim deyip okumalarımıza geçelim. Huvallahu, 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 huvallahul haliku, huvallahul haliku, huvallahul haliku. Değerli arkadaşlar, burayı okumuyorum çünkü burada bir yazım yanlışı olmuş, bir basım hatası olmuş. Burayı okumuyorum. El halikine, el halikine, el halikine. Fetebârekallahu ahsenul halikine. Fetebârekallahu ahsenul halikine. Fetebârekallahu ahsenul halikine. Huvallahu, huvallahul haliku. El halikine. Fetebârekallahu ahsenul halikine. Huvallahu, huvallahul haliku. El halikine. Fetebârekallahu ahsenul halikine. Evet değerli arkadaşlar, burada bir yazım yanlışı olduğu için burayı okumadım. Tekrar hatırlatmak istedim. Evet, bu dersimizi de burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.